Harput Diyanet Eğitim Merkezi binasının yerine yapılacak olan Uluslararası Harput Diyanet Külliyesi'nde çalışmalar devam ederken projeye ilişkin tüm detayları Proje Müdürü Ferhat Ataş Kanal 23 mikrofonlarına anlattı.
Diyanet Külliyesi'nin yapım çalışmalarında sona doğru geliniyor.
Şimdi baktığımız zaman bu komple binamızın, ana binamızın projesi.
Harput'a kazandırılacak muhteşem bir eser olan Uluslararası Harput Diyanet Külliyesi toplam 30.400 metrekareden oluşurken içerisinde İslami Araştırmalar Merkezi'nden Seyir Kulesi'ne, çok amaçlı kütüphaneden sosyal alanlara kadar birçok etkinlik alanını bünyesinde barındıracak.
İnşallah bitirildiği zaman Elazığ'ımıza çok değer katacak proje olarak umut etmekteyiz.
Medeniyetin beşiği Harput'ta inşaatı devam eden külliye, dünyadaki gençlerin eğitim için buluştuğu merkezlerden biri haline gelecek.
Şu kısım, şu 23 adet.
Elazığ ve Harput'a değer katması beklenen külliyenin 900 günlük süre içerisinde biteceği tahmin edilirken projenin maliyeti 57 bin Türk lirası.
Harput Diyanet Külliyesi'nde şu an fiziki gerçekleşme oranına baktığımız zaman yaklaşık %60'lara gelmiş vaziyetteyiz. Kaba inşaat olarak tabir ettiğimiz, yani inşaatın kabası, demir, kalıp, beton, duvar ve çatı kısımları şu an bitmiş vaziyette, %100 bitmiş vaziyettedir. Şu an izolasyon ve dış cephe kaplama işlemleri devam etmektedir. Yani fiziki olarak şu an %60-65 civarında olarak tarif edebiliriz. Yani planlanan tamamlama 2021'in önümüzdeki yılın 9. ayın sonu gibi, yani 8. ay gibi de planlıyoruz da biz yine 9. ayın sonu gibi bina hizmete açılabilecek konuma gelecektir diyebiliriz.
Proje Müdürü Ferhat Ataş yapımı devam eden külliyeye ilişkin tüm bilgileri Kanal 23 mikrofonlarına anlattı.
Binanın ihale yaklaşık maliyeti bizim aldığımız fiyat 58 milyon 723 bin TL'dir. Artı KDV. Şu ana kadar %60'lara geldiğimiz kısımda harcadığımız toplam para, elimize geçen toplam para miktarı 27 milyon TL'dir. Çok güzel bir proje, çok güzel bir tesis. Karşıdan görmemiz gerekiyor. Ön taraftan gördüğümüz zaman yatay mimari Mansur Baba ve Ulu Cami olan saygıdan dolayı projecilerimizin yapmış olduğu ondan minimum 2 metre aşağıda olsun diye yatay bir mimari üzerine oluşturulmuş bir proje yaklaşık 30 dönüm arazi üzerine. İnşallah bitirildiği zaman Elazığ'ımıza çok değer katacak proje olarak umut etmekteyiz.
Tarihi kentin dokusuna uygun olarak tasarlanan projenin hayata geçirilmesiyle birlikte içerisinde bulunan alanlarla ulusal ve uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapacak.
Tabii ki zaten proje iki sefer Harput mimarisine göre oluşmuş bir proje. Yani şu an baktığımız zaman belki beton yığını olarak gözükebilir ama aşağıdaki baktığımız zaman komple dış kaplaması yine bizim Elazığ'ın körpe taşı tabir ettiğimiz Osmanlı beyazından komple kaplaması yapılmıştır. Bizim aşağıdaki kalemiz de yine aynı taştan yapılmıştır. Onunla komple kaplaması yapıldıktan sonra komple dokusu Osmanlı ve Selçuklu mimarisini andıracak şekilde Harput'un doğal yapısıyla bütünleşecektir binamız.